Bu zulme seyirci kalanlara yuh diyoruz. Dünya bakıyor, Mısır'da kan akıyor. Dünya bakıyor, Mısır'da kan akıyor. Bu direnişe devam, Mısır'a selam. Direnişe devam, Mısır'a selam. Direnişe devam, Mısır'a
Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin.
Ya Rabbi, yüzümüz yok karşına gelmeye, huzura geldik. Bizleri huzurdan boş çevirme Allah'ım. Allah'ım, biliriz ki sen kimsesizlerin kimsesisin. Allah'ım, şu anda zulüm gören kardeşlerimizin kimsesi ol ya Rabbi. Allah'ım, biliriz ki sen mazlumun ahını yerde komazsın. Allah'ım, onlar ah ettiler, ahlarını yerine getir Allah'ım. Allah'ım, sen insanı ehsan-i takvim yarattın. Ama insan kendisi esfele safilin oldu. Ya Rabbi, bizleri esfele safilin olmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ila eşrefi cemi'il enbiyai vel murselin. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana.
Aylardır binlerce Mısırlı kardeşimiz şehit edildi. Binlerce yaralı var. Onurları için, özgürlükleri için, namusları için toprağa düşen şehitlerimize selam olsun. Selam olsun onurlu Mısır direnişine. Selam olsun Rabiatül Adeviye meydanına. Selam olsun Ennahda'ya. Selam olsun Mısır'ın onurlu insanlarına. Zillete razı olmayanlara selam olsun.